Arkadaşlar herkese merhabalar. Tekrardan Aviator sinyal hilesiyle beraberiz. Hilemizi aktif ettik. 2.02 gelecekmiş. Bakalım 2.02 geliyor mu? Bugün farklı bir hile buldum arkadaşlar. Gene sinyal hilesi 2.02'de patladı. Yani şöyle, şöyle betimi alayım da. Bir önceki videolarımda hep dillendirdim. Hile hep değişiyor arkadaşlar. Güncel link hemen değişiyor. 1.58 gelecekmiş. 1.58'i beklemeden şöyle şöyle. Ananı sikeyim be. Bak bunu yapmayın işte. Donma oluyor arkadaşlar. Bir sonraki yani çok önceden bozdurmaya çalışın ki zarar etmeyin. 2.18. Ya fazla beklemeye gerek yok. Bozduralım. Kar kardır deyip. Şöyle güzel. Aviator hilesi Telegram'da olacak arkadaşlar. Telegram'a gelmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.